Merhabalar.
Merhabalar.
Bugün memur maaşları hakem heyetinin kararıyla belli oldu. O en düşük memur maaşı otuz bir bin lira. Emekli, işçi emeklileri o <laughs> yedi bin beş yüz lira almaya devam ediyor. Ülkede e, zam yağmuru devam ediyor. Nasıl bir değerlendirmede bulunabilirsiniz?
Şimdi e, özellikle hani olaya negatif baktığımız zaman zaten eksiklik var ama yönetim düzeltmeye çalışıyor. Bir de biz e, ilk önce şeyi bırakacağız. Böyle hep çok çok hırs peşinde koşan o koltukta oturan arkadaşlarımız kendilerinden biraz vazgeçecek, alt tabakaya bakacak ondan sonra yani.
Bakıyorlar mı peki?
Bakmıyorlar. Her gün daha çok hırsızımız çoğalıyor maalesef. Acı, hani acıyarak söylüyorum, acıyarak söylüyorum. Çalmaya devam ediyoruz. Altyapı umurumuzda değil. Firavun gibi yaşıyoruz. Dünya yıkılmayacak. Sonsuza kadar yaşayacakmış gibi yaşıyoruz. Ya bir gün ümmeti Muhammed'den biri gelecek, bunu durduracak. Onu ben biliyorum ama ne zaman bilmiyorum ama inanıyorum bir gün biri gelecek. Çünkü adaletsizlik diz boyu. Bir tek memur konusunda değil, işçi veyahut da patron konusunda değil yani. Konu uçtan buca bambaşka. Rengarenk yani. Sadece e, çaresiz kalanlar var. Altyapıda ezilip gidenler var. Derdini anlatamayanlar var. Bugün en düşük kira on bin lira. Adam asgari ücret şu ana kadar bilmiyorum.
on bir bin dört yüz lira.
Ben ömrümde çalışmadım. on bir bin dört yüz lira asgari ücret. Kira.
Nasıl geçiniyorsun?
Ben nasıl geçiniyorum? Ben üç dört iş yapıyorum. Mesela Selpak mendili sattım oluyor. Ay, ben ömrümde çalışmadım.
Ama ömrümde çalışmadım dedin de o yüzden ben de.
Çalışmam da.
E peki nasıl geçiniyorsun işte?
İşte o şekil geçiniyorum. üç dört iş yapıyorum.
O da çalışmak iş değil mi ama?
Ha o işte ama şimdi bir yere bağlı değilsin.
He, sigortalı, ha anladım.
Ha köle sistemine bağlı değilim. Bu köle sistemine bağlı değilim yani. Köle sistemine bağlı çalışmıyorum. Biz ne zaman çalmayı bırakırsak, adaletli olursak şu an Türkiye Cumhuriyeti'ndeki Türkiye'den ziyade başka ülkelere de yeter ama biz çalmayı, çırpmayı, koltuk, mevkiyi çok seviyoruz. Bizim profilimize baktığınız zaman bitirmediğimiz ilahiyat, bitirmediğimiz fakülte kalmamış. Her şeyi görmüşüz ama e, maalesef arka kapıdan baktığımızda da hani cehenneme gireceklerden ilk sıradayız desem yeridir yani.
Peki kardeş, yani adaletsizlikten bahsediyorsun, haklı olarak dikkatle çekiyorsun.
Evet, evet.
Dolayısıyla Allah bizim belamızı mı verdi?
Vermiş, farkında değiliz. Hani cehennem ne zaman kopacak diyorlar. Aslında kopmuş.
Cehennem değil, kıyamet.
Ben kıyamet diyorum, cehennem diyorum artık her neyse yani. on bir bin lira kira. Şey asgari ücret dokuz bin lira, sekiz bin lira kira. Elektrik, su, doğalgaz. Çoluk çocuk, ebeveyn yani ya en düşük tabandan vur ya. Ölü tabandan vur. Haftada bir park ağzında bir doldurma desen gene çıkışmıyor.
Merhabalar.
Merhaba.
Bugün e, memur maaşları belli oldu. Hakem heyeti kararını verdi.
Evet.
Ama emekli, işçi emeklileri hala yedi bin beş yüz lira almaya devam ediyorlar.
Evet.
Ülkenin ekonomik durumu ortada. Neler söylemek istersiniz?
Ya zaten sonuç belliydi. Hakem heyeti zaten atadığı hakem heyetleri tamamen kendisinden gelmeydi. Çok farklı bir şey çıkacağını şey beklemesinler yani. O yedi bin beş yüz liranın üzerine de zaten Cumhurbaşkanı'nın kendisi de söylüyor.
Memura yüzde seksen altı zam yaptı diyor, ona nasıl emekli zammı yapılmaz diye belirli bir kuşku var yani. Çok farklı bir şey de beklemesinler. yedi bin beş yüz lirayla yaşamaya devam.
Yani emekliler Ocak ayında veya Ekim ayında yapılması beklenen zammından ümitlenmesinler mi?
Yok yok artık. Hayır, hiçbir şekilde yani o eski şey bir anda yükselişleri falan beklemesinler yani.
Ne olacak peki böyle kardeş?
yüzde beşle yüzde onla sürüklenip gidecek yani. Ekonomiyi düzeltmek için düzelmeyecek de zaten. Şu anda senin zaten alım gücün sıfır. En büyük parayla iki tane yan yana koyuyorsun. Bir kilo kıyma alıyorsun. Oradan sen ekonomiyi zaten kendin otomatikman çıkarırsın zaten. dört yüz milyon lirayla bir kilo kıyma alıyorsan, cebindeki en büyük para iki yüz milyon liraysa senin ekonominin ne kadar mükemmel olduğunu kendin görürsün yani.
Mehmet Şimşek iyi gidiyor diyor. Ee, Mehmet Şimşek diyorum. Ekonomi Bakanı. Evet. Ekonomi iyi gidiyor diyor.
Abi bak şimdi senin altında iki binlik bir motor var, araba var. iki bin motor. Benim altımda bir dört var. Sen de nasıl yarışmamı şey yapıyorsun? Senin şu anda gücün yok, gücün. Tamam yatırım yapılıyor, onu yapılıyor, bunu yapılıyor ama olmayan parayla yapılıyor. Kazanmadan harcadığında ne yapıyorsun? Mecbur bankalara borçlanmak zorunda kalıyorsun.
Ülkenin e, özellikle gençler inanılmaz şekilde yurt dışına gidiyorlar. Bunu nasıl değerlendirebilirsin?
Ümit görmüyor. Sahip çıkmıyor. Avrupa'da meslek liselerini okuldayken sahiplenip fabrikalar o dönemden tutmaya çalışıyor ve beyin yetiştiriyor. Bizim çocuklarımız maalesef onda şey yok yani. Staj yaptıkları fabrikalarda bile o şeyi göremiyorlar yani.
Ya bir de şöyle bir şey var. seksen bir ilde üniversite var. Üniversiteden mezun olan çocuklar zincir marketlerde çalışıyor. Kendi alanlarında iş bulamadığı için.
Abi bak birço, e, bir şeyin çok fazla olması çok kaliteli olacak anlamına gelmez yani. Sen de yapıyorsun, güzel binalar yapıyorsun, şeyler yapıyorsun ama insanlar erişemedikten sonra, yetişemedikten sonra çok güzel yapsan ne olur?
Mesela örnek vereyim. iki bin yirmi bir ile yirmi üç arasında Ağrı'dan otuz bin tane genç Birleşik Devletlere kaçak olarak gitmiş.
E gidecek.
Ağrı nüfusuna kayıtlı.
E, yapacak bir şey yok.
Ya çok korkunç bir rakam kardeş.
Tamam da bak şimdi şu anda ülkede çok fazla caz, e, insanları cazbeden şeyler var ama ulaşamıyorlar. Ne yapıyorlar buna ulaşmak için? Ya hırsızlık yapacak, başını belaya sokacak ya da kendine göre bir çözüm noktası arıyor yani.
Çözümü böyle buluyor.
E yani memleketin halini görüyorsun yani şurada Allah aşkına çevir. Bir dünya kimliksiz dolaşan vatandaş var. E sen bunların önüne geçemiyorsun ki. Refah sağlayamıyorsun. Şu anda sokaklarda insanlar tedirgin. Tedirgin yani. Yani <clears throat> yarını bırak yaşlıyı ya, zaten emekliden bahsetmeye gerek yok. Yani yeni yetiştirdiğin, filizlenen çocuklardan ümitin yok yani. Yani baktığında yani bugün her şeyle çocukların hayalleri tamamen sularda yani.
Yıkılmış durumda.
Yıkılmış tabii ki yani çünkü şeyi yok, beklentisi yok yani.
Memur maaşları açıklandı ama emekli, işçi emeklileriyle ilgili daha bir gelişme yok. Neler düşünüyorsunuz?
Neler düşünelim be oğlum?
Bilmiyorum ne düşünelim yani. Aldık.
Emeklisiniz herhalde.
Emekliyiz, emekliyiz.
Ne kadar maaş alıyorsunuz?
Vallahi sekiz, sekiz buçuk aldık bu ay.
Bey amca da emekli mi?
O da emekli, o da emekli.
Eviniz kendinizin mi?
Evet, kendimize.
Kendinizin olmasaydı ikinizin maaşı yeter miydi?
Yok, mümkün değil.
Vallahi yetmezdi, yetmez.
Bu hayat şartlarında mümkün değil.
Mümkün değil. Mümkün değil. Okuyanlarımız yok şu an. O yüzden yetiyor. Çocuklar üniversiteleri bitirdi.
Eviniz kendinizin olduğu için yetiyor.
Tabii ki.
Tabii, aynen öyle, aynen, aynen. Gene Allah.
Ne bekliyorsunuz emekli maaşlarına işte Ekim veya Ocak'ta bir zam yapılması bekleniyor. Sizce ne olabilir?
İnşallah.
Ne kadar olabilir? Mesela yirmi beş bin lira olur mu sizin emekli maaşı?
Yok canım.
O mümkün değil.
<laughs> Hiç olmaz o.
Ona inanmıyoruz da.
O hiç olmaz. Hiç olmaz.
Verecekleri gene yüzde on beş, yüzde yirmi kestirecekler, atacaklar. Bu kadar basit.
Allah şükür diyelim.
Emeklilere yaptıkları zammı da e, iğneden ipliğe yapılan zamlarla geri almış oluyorlar.
Allah şükür diyelim.
Zaten zamlardan bir şey anladığımız yok. Zam haberi çıktığı gün piyasada bütün etiketler değişmiş marketlerde.
Marketler çok pahalı. Başka şey boynumuzken
Adamlar etiket değiştirmeye yetiştiremiyorlar marketlerdekiler.
İstediğinizi alabiliyor musunuz amca evde? Mesela her hafta kırmızı et yiyebiliyor musunuz?
Mümkün değil.
alamıyor be, alamıyor be.
Unuttuk.
Boş ver. Gene şükür. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Oldu.
İyi günler.
Allah'ımıza çok şükür diyelim.
Hoşça kalın. Memleketin halini soruyoruz. Nasıl değerlendirebilirsiniz?
Ya sözün bittiği yerdeyiz yani. Ne söyleyeceğiz ki bu saatten sonra yani? Ne söyle?
Emekliler biraz önce bir hanımefendiyle bir bey amca konuştu. Emekliler şükür ediyorlar ama evlerimiz kiramız olsa mahvolduk biz diyorlar.
Çok şükür sadece şu anda sağlığımıza. Sağlığımıza zeval gelmesin. Onun dışında hani e, ülkenin durumu nasıl söyleyeyim ki? Tarım hayvancılığı mı söyleyeyim? Ekonomiyi mi söyleyeyim?
Tarım hayvancılığı söylerseniz vatan nerem düzgün.
Çağdaş medeniyet seviyesinin üstüne çıkmayı... Ha. <laughs> Aynen. Ya şimdi e, bu ülkede tarım ve hayvancılığı beceremeyen hiçbir şey beceremez. Yani sözün bittiği yerdeyiz. Hani boş boş sopayı topraklarımıza, ovalarımıza ekin, yeşerir ya.
Tarım
Bu kadar. Ama sen bunu dahi beceremiyorsan sözün bittiği yerdeyiz yani, başka ne diyeceksin? Neyi anlatacaksın?
tarım deyince çok önemli bir konuya dikkat çektiniz.
Milli ekonominin e, milli ekonominin temeli ziraattır zaten.
Evet. Ziraatın ve tarımın yoksa, hayvancılığın yoksa sen bitmişsin demek.
Bitsin. Yani şu anda insan e, canlı bir varlık sonuçta. E, neye ihtiyacı var? Yemeye, içmeye, barınmaya. Doğru mu? Sen bunları beceremedikten sonra, yani yemeye, içmeye, karnını doyuramadıktan sonra sen öbür e, hani ekonomiye geçsek o işin finansal boyutu, işte bankacılık sistemi bilmem ne, insanların kafasını karıştıracak bir sürü cümle kurarsınız. Basit düşüneceksiniz. Mustafa Kemal öyle mi yapmış? Milli mücadeleden sonra ilk iş yapabileceği şeyi yapmış. Tarım ve hayvancılığı. Keza e, İzmir İktisat Kongresi'nde de demiş, eğer bu zaferi ekonomimizle taçlandıramazsak hiçbir şeye yaramaz. Hiçbir şeye yaramaz. Bugün olduğu gibi. Yani tarım hayvan, ben önce tarım ve hayvancılık diyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum.
Kesinlikle.
Şu anda insanlar aç.
Yetişmeye çalışıyor. Ya bir ülkede yani e, eğer şu ülkede, daha doğrusu bir ülkede demeyeyim de Türkiye'de demeyeyim. Allah sorar ya. Yani e, şu ülkede tarım ve hayvancılığı yapamıyorsan, millet ete ulaşamıyorsa, e, işte bilmem gıdasına ulaşamıyorsa, şuna ulaşamıyorsa artık herkes şapkasını koyacak önüne, düşünecek. Bak gerisi hikaye şu anda.
İktidar
Ha neyi beceremiyoruz? Hani para yok. Yap kardeşim. Tarım ve hayvancılığı yapmak için bana Benjamin Franklin'in basılıp kağıdı mı lazım? Veya Euro'da bilmem Notre, e, Notre Dame'ın bilmem ne kilisesinin kapısının resmi olan bir kağıt mı lazım? Yani tarım ve hayvancılığı yapmak için ne lazım ya? Toprağım var, insanım var, genç insanım var. Kafa yok. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Mustafa Kemal'in emanet ettiği o gençlik çıkacaksa çıkacak, yoksa öbür türlü kafa yok.
abi gençlik dediniz de gençlik de inanılmaz derecede yurt dışına adeta kaçarcasına gidiyor.
Evet, e, bir de kalifiye eleman kaçıyor. Niye? İllallah demiş. Aklı olan zaten bunu yapıyor. Ha ümidi kesmememiz gerekiyor ama e, sonuçta insan hayatı da belli bir yıllarla sınırlı. İnsan bakıyor sonuçta hayatını idame etmek zorunda.
Tarımla biraz ilginiz var. Hollanda'yı biliyorsunuz.
Evet.
Birleşik Devletler'den sonra tarım alanında ihracat en iyi e, ihracat yapan en önemli ülkelerinden bir tanesi.
Evet, dünyanın en iyi en, evet, aynen öyle. Ben inceliyorum, inceliyorum. Benim oğlum benim oğlum ziraat mühendisi.
Hollanda'da Hollanda'da biliyorsunuz Konya büyüklüğünde bir ülke.
Evet, biliyorum. Kesinlikle evet. Yani şu anda adamlar e, işi hani çağdaş, modernize etmişler. Hayvancılık, insan böyle hani o hayvancılık yapılan yerler böyle meralarına falan gidiyorsunuz, bakıyorsunuz. Ya tertemiz, pırıl pırıl. Orada normal hayvan bile bir veriyorsa beş verir yani.
Mutlu hayvanlar, mutlu insanlar, mutlu bir ülke.
Mutlu hayvan. Kesinlikle işi bilimsel yapıyorlar. Toprak mesela, drone. Dronlarla o e, onlar böyle arazileri böyle önce bir tarıyorlar. Hangi alanda hangi bitki yetişir? Hangi alan verimli, ne kadarı verimli, ne kadarı tarıma elverişli, ne kadarı değil veya başka bitki türlerine. Yani bu insanlar bu işi bilimsel yapıyorlar ve e, doğru. Yani o daracık ülke, yani belki Bursa'nın yüz ölçümü kadar olan bir yer ama bugün dünyada dediğiniz gibi e, tarım ve hayvancılıkta ekonomisi ikinci olan bir ülke. Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra zannedersin.
iki bin
Mustafa Kemal'i ben Atatürkçüyüm. Ee, hani lafta değil. Gerçekten e, sindire sindire o insanın neler yaptığına bir bakalım. Ecdadımızın neler yaptığına bir bakalım. Bugün Mustafa Kemal'e çamur atanlar oluyor, şöyle yapıyor, ne yapmış diyenler oluyor. Lider şöyle liderdi, böyle liderdi. Bak gerçek lider şu. Ben bunlara bile girmiyorum. Aynesi iştir kişinin. Lafa bakılmaz. Baktığın zaman e, Osmanlı'dan aldıktan sonra ne yapmış bu insan? Ne yapmış ya? Osmanlı'nın borçlarını vermiş. Bağımsız bir ülke meydana getirmiş. Hatta yetmiyor. İleride yapılması gerekenleri bir bir, bir önüne dik e, söylemiş insanlar. Yani yurtta sulh, cihanda sulh demiş. E, ondan sonra hayatta en hakiki mürşit ilimdir demiş. Ya bu insanın söylediklerini böyle alt alta koyun. E, ne istiyorsunuz kardeşim bu insandan? Mustafa Kemal'i dışlamak demek kendi hani o e, na- nasıl söyleyeyim, Kaan arabalarında falan mermi taşıyan insanlarımız vardı ya, hani gençlerimiz vardı ya Çanakkale'de, milli mücadelede çarıksız, evet çarıksız dahi böyle o hani o dikenli telleri e, işte bir ayda iki ayda geçemez dedikleri bir gecede geçen o insanlar vardı ya hani. İşte biz onlara şu anda Mustafa Kemal, o zaman o insanlar Mustafa Kemal'in arkasında koşmakla yanlış yapmışlar. Bunu mu diyorsunuz bize? O insanın peşinde koşmakla yanlış yapmışsa sen aynı zamanda affedersiniz ecdadına küfür ediyorsun sen ya.
Çok kötü.
otuz bir bin lira asgari ücretliye ve emekli işçi maaşlarına maaşlarına bakınca çok mu kötü abi?
Çok kötü tabii ya. Ya asgari ücretin durumunu düşünün ya. on bir bin dört yüz lira. Bunun yanında e, dünya kadar emekli yedi bin beş yüz maaşla talim etmek zorunda. Yani e, şey olsun diye üç kuruş verecekler belki Ekim'de falan ama yani durumu iyi görmüyorum.
Abi bu zam yağmurunu nasıl değerlendiriyorsun? İğneden ipliğe her şeye zam geliyor.
Vallahi yani e, girdilerimiz genelde e, e, ithal. E, döviz yükseldikçe akaryakıtımız yükseliyor. E, girdi malzemeleri yükseliyor. Fiyatların artması çok normal ama işte e, ülkedeki ekonomik pro- programlar maalesef e, ülkeyi bu hale getirdi. Yani bu habire sattı yediler, sattı yediler. Artık satacak bir şey de kalmadı bundan sonra. Artık dışarıya avuç açıyoruz işte şimdi. Bundan sonra yapacak bir şey yok.
Yaşanan bu ekonomik sıkıntıyı düzelteceğiz diyor Cumhurbaşkanı.
E, mümkün değil.
Sürekli açıklama yapıyor.
Hayır, mümkün. Bu anlayışla, bu sistemle mümkün değil. Yani hiç sanmıyorum, ben katılmıyorum.
Faizleri de yükselttiler.
Yükselttiler. Yani bunu daha önce işte e, e, faiz sebep enflasyon sonuç mantığıyla giderseniz sonuçta olacağı buydu yani. Her şey dengeli yapılmış olsaydı ekonomi bu, bu duruma gelmezdi yani.
Peki nasıl görüyorsunuz ilerisini abi?
Bir de valla bu iktidar kaldığı sürece bu, bu ülkeden hiçbir şey olmaz. Daha da kötüye gideriz yani.
Zaten kaldığı sürece dört sene daha <laughs> başımızda, dört buçuk sene daha.
Yani maalesef yani bir an önce kendi istekleriyle giderlerse, ki olacağını sanmıyorum. Giderlerse belki ülkede bir takım şeyler değişebilir. Her alanda, yani sadece ekonomi anlamında söylemiyorum.
Gençler abi özellikle yurt dışına
Çok normal. E, şu ülkenin haline, ülkenin haline bakın yani.
adeta kaçarcasına.
Ne olacak? Çok normal. Yani, yani onlara hiçbir şey söyleyemiyoruz. Çok haklılar bence.
Merhabalar.
Merhabalar.
Bugün memur e, maaşları belli oldu ama e, ne derler, siz maalesef emeklisiniz zannedersem.
Ee, e, e, maalesef e, e, emekliyim, emekli.
Emekli maaşlarında bir iyileştirme yapılıp yapılmayacağı daha kesinleş, kesinleşmedi.
E, e,
Belli de değil.
medi, belli değil.
Neler söylemek istersiniz?
Vallahi şey, enflasyon önden gidiyor. Şey e, memur maaşı, emeklilerin ya S S K, Bağkur vesaire, bunlar işçilerin ezilen daha şey, bugün e, resmi enflasyonun altında bile şeye işçi, S S K, Bağkurlulara bunlar şey vermediler.
İşçilerin
E, E, desene maaş düzeltmesi. Evet. Bir kök maaş diye tutturdular. Bu kök maaş neyin nesi? Madem kök maaşıdır, bizim maaşlarımızı niye karıştırdılar zamanında? Yani beş bin lirayı yedi bin liraya getirdiler.
Burada bir kandırmaca yok mu abi? Mesela emekli maaşlarına yüzde yirmi beş zam yaptık dediler. Emekliler ellerine maaşlarını almaya başlayınca inanılmaz bir hayal kırıklığına uğradılar.
Ondan sonra yüzde seksen neredeyse enflasyon, belki de yüzde doksan daha tavan yaptı. Yüzde yirmi beşin altında da emekli maaşları sabun oldu, eridi. Ve vallahi bu bir sarmandır, bilmiyorum, düzeleceğine de inanmıyorum.
Ne olacak peki böyle abi?
Bugün mesela bir S S K emeklinin yuvarlak rakam on beş bin lira alması lazım ki nefes alıp yaşaması. Dört kişi, ikisi öğrenci olsa bunların, ikisi de hane halkı olsa, dört haneli yani dört nüfuslu bir vatandaşın şeyden alacağı maaş en aşağı on beş bin lira olsun ki dört bin beş bin lira kirasını versin, iki üç bin lirasını e, çocuklarına okul masrafını yapsın, diğerinde mutfak. Para kazanma olayı değil, sade günübirlik yaşama on beş bin lira civarında bir maaşın olması gerekir yani.
Tam da bu noktada e, gençler yani günübirlik yaşadıklarını gördükleri için adeta ipini koparmış gibi yurt dışına gitmek istiyorlar.
Hmm. Hmm. Yurt dışına da gidiyorlar ve de vallahi orası da bir muamma, gitmemesi lazım. Bu ülkenin taşına toprağına sahip çıkmaları lazım. Bir Kore gibi, bir Japon gibi şey milliyetçiliğini duygularından bu ülkeye şey vermeleri lazım ama ülkede bir şey e, yeşil ışık göremedikleri için bu gençler de haklı olarak yurt dışına gitmede meyilli oluyorlar.
Teşekkür ederim abi.
Oldu ben de.
Abi size soralım. Ee, emekliler bir hayal kırıklığı yaşamaya devam ediyorlar.
Zaten
Memur maaşları bugün belli oldu. En düşük memur maaşı otuz bir bin lira.
evet.
Neler söylemek istersiniz?
E, en düşük memuri, memur maaşı otuz bir bin lira oldu, olduğuna göre en azından bizim de yirmi olmasını olması lazım. Ama maalesef bence olmaz.
Olur mu sizce abi?
Bence olmaz, inanmıyorum. Ben şu anda dokuz lira, dokuz buçuk lira maaş alıyorum. altı bin lira da kira ödüyorum. Ha, bir yedi yüz elli lira kredi ödüyorum. O benim borcumdur. O kimseyi ilgilendirmez. Doğru mudur? Kendime masraf etmiyorum. O benim, o bana aittir. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız dedi ki ben yüzükle geldim. Bu zengin olursam bilin ki yani ben bir şeyler yapmışım. Bugün Cumhurbaşkanımızın neyi yoktur? Gelsin beni götürsün. Neyi yoktur? Ben bunu size soruyorum. Cevap verir misin bana? Abi cevap verir misin bana? Öyle dedi.
Her şey var.
Her şey var. Şimdi yani bak hastane emekli eve hastaneye gidiyor, hem maaşta kesiliyor hem elde veriyor. Bu nasıl bir iştir? Ben diyorum ki bu randevu sistemi kalksın. Vallahi bak randevu alamıyorum, hastaneye gidemiyorum. Bizim bazı arkadaşlara da soruyorsun. Ya diyor ki ola hastanemiz yok, o sıra yok, gidiyorsun rahat muayene oluyorsun. Ben öldükten sonra cenazem hastaneye gitse ne olur?